Ya ev wa nezî te bakirem te got çi?
2022 yılında Kurban Bayramı yaklaşırken şunları söyleyelim. Geçen seneye oranla elbette ki fiyatlar yükselmiş. Yani her bütün gıdalarda olduğu gibi tabii ki hayvanlarda da bir yükseliş tabii ki söz konusudur. Yani bütün dünyada ve ülkemizde de aynı şekilde ekonomik krizin var olduğunu hepimiz aşikarız. Bununla beraber şu anda kurbanlıklar geçen sene oranla ikiye katlandığını diyebilirim. İkiye katlamış. Yani geçen sene 1250-1300 TL iken bu sene de gene 2250-2300 TL'ye kadar, yani ortalama 20 kilo civarında atan bir küçük baş hayvan 2250-2300 TL'ye alabilirsin. Bu şekilde. Hayvan bu sene yani özellikle bu Kurban Bayramı'nda hayvanlar yeteri kadar var yani şu anda. Küçük baş hayvan özellikle için söylüyorum. Yeteri kadar var. Tam da mevsimidir. Tam da kuzunun mevsimidir bu mevsim. Özellikle şunu halkımıza da tavsiye etmek istiyorum. Bu sene özellikle küçük başa yönelmelerini istiyorum. Küçük başa yönelmelerini istiyorum. İlk defa bu sene normal kalkas dediğimiz et, yani kuzu dana, dana eti kalkas olarak kuzuyu geçti yani. Kaç sene bu yana ilk defa böyle bir şey oldu. Yani dana eti, şey yani dana dediğimiz büyükbaş hayvanlar hakikaten bu sene çok çok fiyatları yüksek. Yani halkımızın küçük başa yönelmesini istiyorum. Tavsiye ediyorum daha doğrusu. Hem küçük baş şu anda bu mevsimimizde hani otlama dönemi olduğu için besli değil. Otlama dönemidir. Hem eti lezzetli ve aynı zamanda fiyat olarak da büyük başa göre uygundur. Et fiyatları geçen sene 50 civarıydı kuzu eti.
Bu sene de 100 TL, yani 100, 105, 110 kimi şeye göre değişiyor. Yani 100 TL civarında, yani ikiye katlandı. Aynı zamanda kurbanlıklar da aynı şekilde ikiye katlandı. Hazırlıklar şu anda şöyle söyleyeyim, daha erken. Yani genelde bir hafta kala genelde öyle bir yoğunluk oluşuyor. Yani millet dışarıdan hayvanlar getirtiyor. Ve alıcılar da gelip en azından gelip bir göz atma gibi şey oldu. Bakıyorlar. Ama şey olarak yani böyle daha şu anda bir hareketlik yok. Şu an daha erkendir.